İnşallah bu akşamdan itibaren teravihe başladık. Evde kılan kardeşlerimiz ya da işte belli bir yerde cemaat olan kardeşlerimiz nasıl kılacak? 4 rekatını göstereceğiz. 20 rekat kılınır. Dörder dörder de kılınabilir. İkişer ikişer de. İkişer ikişer kılınmakta bir problem olacağını sanmıyorum. Neler okunacağı zaten belli ama 4 kılarken nasıl okuyacağız? Onların kıraatiyle ilgili inşallah burada bir uygulama yapalım Müşteba ile birlikte. Yatsı namazı kılınmadan teravih namazı kılınmaz. Teravih namazı yatsı namazından sonra kılınır. Yatsı namazının ilk 4 rekat sünneti, 4 rekat farzı, son 2 rekat sünneti kılınır. Yani 10 rekata tamamlanır. Vitir, vacip olan vitir namazı kılınmaz. Ne zaman? Teravih kılacaksak teravihi kılıp vitir namazını teravihten sonra kılmak da Ramazan'ın sünnetidir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teheccüd namazından sonra vitir namazını kılmıştır genellikle ve ashabına da bunu tavsiye etmiştir. Teravih kıldığı zaman da vitri teravihten sonra kılmıştır. Dolayısıyla 20 rekatlık teravih namazına ilk başta niyet ettim Allah rızası için bugünkü teravih namazını kılmaya diye niyet etmesi yeterli. Bu niyetle beraber normal bir namazda tekbir getirerek namaza başlıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü teravih namazını kılmaya. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke içimizden cemaatle kılıyorsak teravih namazını açıktan o imam okuyacak. Niyeti imam olan kişi de niyet ettim Allah rızası için teravih namazı kıldırmaya, arkamdaki bana uyanlara imam olmaya diye de imamete niyet etmiş olarak başlayacak. Sübhaneke'yi içimizden okuyoruz. Sonra imam olan, tek başımıza kılarken hepsini sessiz okuyabiliriz. Sonra imam olan açıktan Besmele'yi içinden çektikten sonra Euzu Besmele'yi, sonra Fatiha'yı okuyacak açıktan imam olan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil, elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim dayran ebabil, termihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfin me'kul. Allahu Ekber.
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Bu iki secde arasında Rabbena firli, dua, Rabbena efendim, Allahümme firli, Allahümme afini, Allahümme erzukni gibi zikirler de söyleyebiliriz. Allahu Ekber ikinci secde. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Li'ilafi Kureyşin ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu rabbe hâzel beytillezî ed'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Allahu Ekber. Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhan Rabbiyel Ala, Sübhan Rabbiyel Ala, Sübhan Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhan Rabbiyel Ala, Sübhan Rabbiyel Ala, Sübhan Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Üçüncü rekatta da Sübhaneke okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Eraytellezî yükezzibu biddin fezalikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber.
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Son oturuş, yani dördüncü rekatta oturduk. Bu oturma farzdır. 8, 10 selam vermeden kılanlar olsa da ya iki kılacağız ya dörder dörder kılacağız. Bu daha doğru olur, daha makbul olur. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. 4 rekat oldu. Selam verdik. Adı niye teravih? Ara fasıla vereceğiz. Neyle? Salavatla, sonra da bir ilahiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.